Türkiye İhracatçılar Meclisi iki bin yirmi üç yılı Aralık ayı dış ticaret verilerini açıkladı. iki bin yirmi üçte yıllık ihracatını üç milyar üç yüz beş milyon dolara çıkaran Konya, iki bin yirmi iki yılı ihracat rakamına göre yüzde bir nokta dört oranında artış sağladı. Cumhuriyet tarihinin ihracat rekorunu kıran Konya, yıllık bazda en çok ihracat yapan iller listesinde onuncu sırada yer aldı. Konya'nın son yıllarda ihracatını aralıksız artırmayı başaran nadir illerden biri olduğunu belirten Konya Sanayi Odası Başkanı Mustafa Büyükeyen, Konya'nın sekiz yıldır ihracatta aralıksız artış yakalayan nadir illerden biri olduğunu vurguladı. Konya'nın önceki yıllarda olduğu gibi iki bin yirmi dört yılında da ülkemizin yatırım, istihdam, üretim ve ihracat ile büyümesine katkı vermeye devam edeceğinin altını çizen Büyükeyen, en fazla ihracat yapılan sektörlerin başında sekiz yüz otuz altı milyon iki yüz doksan dört bin dolar ile makine ve aksamları sektörü geldiğini kaydetti. Konyalı sanayicilerin iki bin yirmi üç yılında dünyanın yüz doksan beş ülkesine ihracat yaptığını dile getiren Büyükeyen, en fazla ihracatın ise üç yüz otuz sekiz milyon üç yüz on sekiz bin dolar ile Rusya'ya yapıldığını işaret etti. iki bin yirmi üç yılında küresel ekonomide yüksek enflasyon, enerji, gıda ve emtia fiyatlarında artış gibi birçok alanda mücadele verilen bir yıl olduğuna dikkat çeken Konya Ticaret Odası Başkanı Selçuk Öztürk ise Türkiye'nin ikinci yüzyılına başladığı iki bin yirmi üçte ihracat artışına katkı sağlayan, emeği geçen herkesi kutluyorum. iki bin yirmi dörtte de ülkemiz ihracatına daha fazla katkı sağlamak için çalışacağız. Oda olarak tüccar, sanayici ve ihracatçılarımızla işbirliği içinde projeler geliştirmeye, dünyanın dört bir köşesinde Konya'yı tanıtmaya devam edeceğiz dedi. Rekor ihracat dolayısıyla Konyalı sanayicileri kutlayan Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da Konya'nın her alanda Türkiye'nin parlayan yıldızı olmaya devam ettiğini dile getirdi. Başkan Altay, bu başarı sadece bir ticaret hacmi değil, aynı zamanda azim, çalışkanlık ve kaliteyi simgeliyor. Konya bu büyük başarı ile ülke genelinde adından söz ettirecek, ekonomideki gücünü daha da perçinleyecektir diye konuştu.